Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Kim izliyorsa bu fal onun niyetine olsun. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Bakalım neler çıkacak. Niyetinizi tutun. Sizden ricam, başlıyorum güzel dostlarım. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım e, neler çıkacak bugünkü <coughs> yorumunuzda dostlarım. Arkadaşlar gözyaşınızı karşı cinsten biri geliyor. Gözyaşınızı siliyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim, hem de yakındır. Karşı cinsteki kişi geliyor. Dediğim gibi gözyaşınızı siliyor. Tamamen rahatlıyorsunuz ve hafifliyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. üç ya da dört ay içerisinde siz kendinize yeni bir şey alacaksınız. Yani yepyeni bir şey. O aldığınız şey sizi o kadar çok o kadar çok mutlu edecek ki, hem de bayağı böyle bir mutlu edecek. Öyle böyle değil yani. üç ay ya da dört ay içerisinde alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, geçmişteki kişiyle karşılaşacaksınız. Suratına bile bakmadan geçeceksiniz yanından arkadaşlar. Böyle bir karşılaşma var. S, A, M, R, F harfi. İş yerinden bir bayan. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu bayan sizi çok kıskanıyor, onu söyleyeyim. Bu tarif ettiğim harflerden var mı öyle biri? Hem de bayağı kıskanıyor yani, öyle böyle değil. Şöyle söyleyeyim, otuz beş kırk yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor, e, çok da değer veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, otuz beş kırk yaşlarında bayağı böyle bir sevip değer veriyor, öyle diyeyim size. Ve size güzel bir dokunuşu hayrı olacak. Şöyle söyleyeyim, burada dans ediyorsunuz. Karşı cinsten bile dans ediyorsunuz. Vallahi kendi dansınız olur. Başkasındaki bir yere gidip orada mı dans edeceksiniz ama yani evlilik yolu gözüküyor, onu diyeyim. Çok güzel dans ediyorsunuz burada. Saçlarınızla, kılık kıyafetlerinizle bazı böyle ufak tefek e, değişiklikler yapacaksınız hayatınızda dostlarım. E ve S harfi size çok büyük bir şey açıklayacak. Uzun zamandır saklamış saklamış açıklamamış, şimdi açıklayacak. E ve S harfi dediğim gibi size bir şeyler açıklıyor. Ummadığınız bir anda size bir yerden bir para gelecek arkadaşlar. Yani bu nereden bilmiyorum ama e, ummadığınız bir anda e, size bir yerden bir para gelecek. Yani onu söyleyeyim size. Bakalım nereden gelecek.
Bir konuda yalnız kalmışsınız, köşeye çekilmişsiniz, kafa dinliyorsunuz. Yani bayağı böyle bir rahatlıyorsunuz, kafa dinliyorsunuz. Bir yere gideceksiniz, köşeye sıkışmış böyle kafa dinliyorsunuz. Kafa dinlemek çok iyi gelecek. Kimin dost, kimin düşman olduğunu bu kafayı dinleyerek anlayacaksınız, göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar iki tane e, büyük bir çeşme var. Çeşmenin yanında da bir bayan oturuyor, bir erkek oturuyor. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim çok nasiplisiniz. Kısmetlisiniz, ballısınız, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar siz çok güzel dua alıyorsunuz. Çevrenizde. Meleklerin duasını da alıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çok özel güzel dualar alıyorsunuz. Burada bir kız isteme olayı var. Siz de gideceksiniz. Siz de buna şahit olacaksınız. Çok güzel böyle bir kız isteme olayı çıkmış burada dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. dört gün dört hafta içerisinde Y, A, S, K harfi biriyle tartışacaksınız. dört gün dört hafta içerisinde. Burada büyük bir horoz var. Yani biri sizi ciddi ciddi uyaracak. Onu dinleyin arkadaşlar. Onu dinlerseniz büyük bir zarardan döneceksiniz. Biri sizi ciddi ciddi uyarıyor, onu söyleyeyim size. Kafanızı karıştıran iki kişi var. Bunların sizin kafanızı karıştırmasına sakın ha sakın izin vermeyin arkadaşlar. İki kişi sizin öyle böyle değil, kafanızı bayağı böyle bir karıştırıyorlar dostlarım, öyle diyeyim size. Bazı şeyleri atacaksınız. Evin içinde mi, geçmişe ait mi ne bilmiyorum ama size huzur vermeyen bazı şeyleri artık dışarı atacaksınız ve rahatlayacaksınız. Kem göz çok var, negatif enerji. Yani etrafınızda çok fazla böyle bir negatif enerjiler var dostlarım. Burada çok kalın kaşlı bir bayan var. Bu bayan e, sizi çok kıskanıyor. Kalın kaşlı böyle, kaşları kalın böyle. İri yapılı bir bayan bey sizi aşırı kıskanıyor, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar kulağınıza küpe olacak e, çok güzel bir şeye şahit olacaksınız. Onu hiç unutmayacağınız, kulağınıza küpe olacak bir şeye şahit oluyorsunuz. Ailecek bir işe girişeceksiniz. Yani bu iş sizi gerçekten mutlu edecek, böyle derinden sevindirecek bir iş olacak arkadaşlar. Ailecek çok özel güzel bir işe şahit oluyorsunuz.
Burada şöyle söyleyeyim. Sırtında çok fazla yükü olan bir bayan var. Bu siz olursunuz. Çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz, anneniz, anneanneniz olur, babaanneniz olur. Ama sırtında öyle böyle değil. Hem de bayağı böyle yüksek yüksek böyle kalın kalın böyle sorumluluklar çıkmış. Bu kadın artık çok yorulmuş. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, o kadar çok, o kadar çok yorulmuş ki. Yani bu kadına artık birilerinin yardım etmesi lazım. Çok çökmüş bir bayan görüyorum burada. Kime iyilik yaptıysanız kötülük bulmuşsunuz arkadaşlar. Yani ben de bunu anlamıyorum. İyilik yapıyorsun, kötülük buluyorsun. İnsan hiç mi anlamıyor ya? Bana iyilik yaptı, ben ona nasıl kötülük yaparım? Yani gerçekten çok egolu böyle kötü insanlar çok var gerçekten yani. Bizim çok dikkatli olmamız lazım. Burada o kadar büyük bir çam ağacı var ki bu çam ağacı sizi kurtaracak bir çam ağacı. Yani sizi mutlu edecek, böyle derinden sevindirecek e, çok büyük bir çam ağacı görüyorum arkadaşlar. Burada büyük bir bereket yağıyor. Kocaman bir fındık var. Elinizin içine almışsınız. Büyük bir bereketi yakalıyorsunuz. Burada çok fazla iş görüşmeleri var arkadaşlar. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Çok fazla burada bir iş görüşmeleri çıkmış. Onu söyleyeyim size. Burada bir aşk var. Hem de büyük bir aşk yaşayacaksınız. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Bayağı büyük bir aşka şahit oluyorsunuz. Çok büyük bir aşk var burada. Burada iki kişi sizinle oyun oynamaya çalışacak. Ama başaramayacaklar. Yani böyle sizi yenmeye çalışacaklar, oyun oynamaya çalışacaklar. Ama yenemeyecekler, başaramayacaklar. Bir kurs, okul tarzı böyle bir yere yazılacaksınız. Siz ya da haneden biri. Bazı şeylerinizi geliştirebilmek için yazılıyorsunuz. Mahkemelik süreci olanlar. Boşanma olur, velayet, tazminat, şikayet, bu her şey olabilir, ceza olabilir. Mahkeme ile ilgili büyük büyük gelişmeler var arkadaşlar. Yani hak ettiğinizi alıyorsunuz dostlarım. Biri birine iftira atacak. Öyle bir şaşıracaksınız ki. Ya bu olmadan nasıl böyle görmeden iftira atabiliyor? Görse de söylememesi lazım. Ama büyük bir iftiraya e, şahit olacaksınız size. Çok şaşıracaksınız hem de dostlarım. Yolunuzu buluyorsunuz. Bazı konularda böyle bir yolunuzu kaybetmişsiniz. Böyle bir sarsılmışsınız. İki diken üstünde duruyorsunuz ama bunlar gidecek. Siz tekrardan yolunuzu alacaksınız. Yolunuzu kazanacaksınız dostlarım.
Dostlarım, hayalini kurduğunuz bir şey var. Onun için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz ve bunlarla ilgili gelişmeler var arkadaşlar. Yani neye hayal kuruyorsanız dediğim gibi onlarla ilgili gelişmeler var dostlarım. Kazanmak istediğiniz bazı şeyler var. Onları kazanacaksınız. Yani ne yapıp ne edip kazanacağınız şeyleri o kadar çok istiyorsunuz ki, o kadar çok koşturuyorsunuz ki kazanacaksınız dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, minyon tipli bir bayan var. Bu minyon tipli bir bayan o kadar temiz kalpli çıkmış ki etrafı parlıyor. Ve güzel niyetlerinden sizi de faydalandıracak, size de verecek. Siz iş konusunda büyük bir yükselişe geçiyorsunuz dostlarım. Yani şu anda işle alakalı çok özel güzel gelişmeler var. Dediğim gibi iş konusunda büyük bir yükselişe doğru tırmanıyorsunuz, geçiş yapıyorsunuz. Sırtınızdaki yüklerden yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Yani çok az kalmış. Sırtınızda hangi yükler varsa, neler varsa onlardan adım adım kurtuluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, masa başı bir işe girişeceksiniz. Bu ne işi bilmiyorum ama masa başı bir işe giriyorsunuz. Size bir kağıt gelecek ev arkadaşlar. Yani artık bu ne kağıdı gelir bilmiyorum ama e, size bir eve bir kağıt gelecek, onu söyleyeyim size. O zıplıyorsunuz. Öyle güzel bir şey tutturacaksınız ki çok hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde zıplıyorsunuz. Burada bir sürü kara kediler var. Yani aranıza girmeye çalışan kara kediler var. Bunları öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani kim sizin aralarınıza girmeye çalışıyorsa onları yakalayacaksınız. Onları tespit edip bulacaksınız. Hisleriniz çok kuvvetli çıkmış. Yani altıncı hissiniz kuvvetli olabilir. Dedikleriniz çıkıyor olabilir ama hisleriniz bayağı böyle bir kuvvetli çıkmış. Onu söyleyeyim size. Size çok güzel bir yardım eli geliyor arkadaşlar. Maddi olur, manevi olur. Size çok özel güzel bir şekilde yardım eli geliyor. Çivi çiviyi söker derler ya, gerçekten de öyle, çivi çiviyi sökecek. Siz bir taşla iki kuş vuracaksınız. Hem de hızlı bir şekilde vuracaksınız. Önünüzde büyük bir gölge var. Önünüzde, yanınızda, arkanızda. Bu gölgeden kurtulmanız lazım dostlarım. Yani hedeflerinizi tutturabilmeniz için bu gölgeden kurtulmanız lazım arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kafanızı çok çabuk karıştırıyorlar sizin. Çok çabuk inanıyorsunuz, çok çabuk kanıyorsunuz birine. Artık inanmayın, artık kanmayın arkadaşlar. Sizi kim üzüyorsa onlara artık inanmayın. Dileğiniz akıyor. Burada bir adamın, bir bayanın da size güzel bir sürprizi var. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim. E, burada orta boylu, hafif kilolu bir adam var. Minyon tipli bir adam. Bu adam ama çok üzgün. Üzgün ve ağlamaklı. Düşünürseniz bunun, e, bu kişinin kim olduğunu bulacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bir ya da iki hafta içerisinde hafta sonu böyle bir köy tarzı e, bir yere gideceksiniz. Artık orada köy eviniz mi var, arsanız mı var ama onu gidiyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Önünüzü kapatan kişiler var. Sizin bunlardan bir an önce bir kurtulmanız lazım. Önünüze kim engel oluyor? Kim sizin e, hedeflerinizi tutturmanıza yardımcı olmuyor? Sizi zorluyor. İşte yapamazsın, edemezsin. Önünüze engel çıkıyor, engeller çıkıyor. Yani önünüze kim engeller çıkarıyorsa onlardan uzak durun dostlarım. Burada ne gördüm biliyor musunuz? sekiz rakamın yanında da yüzük işareti var. sekiz ay içerisinde sözleniyorsunuz, nişanlanıyorsunuz. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Nişan var yani, onu söyleyeyim. Burada çok büyük bir rüzgar var arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Yani bayağı böyle büyük bir rüzgar çıkmış. Rüzgara aman aman dikkat etmemiz lazım. Sağlam, güçlü bir şekilde durmamız lazım ayakta. Ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. Yani harcamalarınıza, borç alacak verecek meselelerinize çok dikkatli, tedbirli davranıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey dostlarım. Burada büyük bir kolye var biliyor musunuz? Zincirli kolye, büyük. Ya kolye alıyor birisi, ya siz alıyorsunuz ya birine mi satıyorsunuz ama burada bir kolye var. Biri çok hevesli, ailenizden biri. Çabalıyor, hep çabalıyor. Yani kendine bile kılık kıyafet hiçbir şey almıyor. Bir çöp bile almıyor kendine. Çünkü neden? Hedefi var. Ev mi alacak, araba mı alacak, dükkan mı alacak, iş mi kuracak, çocuklarına mı bakacak? Tabii ki bakıyordur. Onlar için mi yatırım yapacak? Bu çok önemli gerçekten.
Onu söyleyeyim ben size. Kendine bir çöp bile almıyor. Hep para biriktiriyor. Parasını harcamasına dikkat ediyor. Harmur parmağın savurmuyor. Burada e, otuz dokuz kırk kırk bir yaşlarında bir adam. Onu söyleyeyim. Çok yakınlarınızdan bir abiniz olur, eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz, enişteniz olur. Ama çok güçlü çıkmış. O kadar güçlü biri ki. Dediğim gibi kendine bir çöp bile almıyor. Ama yine kredi çekecek, yine bir şeyler alacak. O krediyi bitirecek, yine bir şeyler alacak. Çok güçlü bir adam görüyorum burada. Ailenizden biri. Burada ufak tefek sağlık sıkıntıları var mı sizde ya da hane içinden birinde? Umarım tez zamanda şifayı bulursunuz. Ama biraz böyle ruhen, manevi yönde biraz çökmüşsünüz. Biraz daha böyle bir kendinizi toparlamanız lazım. Daha da çok güçlü olabilmeniz için dostlarım. Arkadaşlar birinin size hiçbir zararı yok ama başkaları size zararı varmış gibi konuşuyorlar. E bana bir zararı yok. Senin arasında bir problem olabilir. Ya o seninle küs diye ben de mi küsmem gerekiyor? Bu çok yanlış bir cümle. Mesela ben amcamla küsüm diyelim. Babam konuşuyor. Babamı da mı küstüreyim? Ben küstüm, sen de küseceksin. Öyle bir şey yok yani. İkisinin arasında olan bir problem. Başkası giremez. Almak istediğiniz anahtarlar var. İş mi, aşk mı, maddi, manevi mi, ev mi, araba mı, dükkan mı? Hangi anahtarları? Bunların içinden hangisini almak istiyorsanız ona ulaşacaksınız. Bu dünyada gerçekten güçlü olacaksın. Güçsüz olursan daha çok üzerine geliyorlar. Azimli, güçlü, hırslı, özgüveni yüksek. Dimdik böyle ayakta duracaksın. Herkese düşmanlarına inat. O zaman işte seni yenemiyorlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir şeye kulak misafir olacaksınız. Yani öyle bir şaşıracaksınız, öyle bir şaşıracaksınız ki e, bir şeye çok büyük bir şekilde kulak misafiri olacaksınız, şok olacaksınız yani öyle diyeyim size. Birine yardım ediyorsunuz ama size böyle teşekkür etmiyor. Yani tamam karşılıksız yapıyorsunuz ama insanda böyle bir tebessüm, yani bir teşekkür ederim, sağ ol, bekliyor yani. Ben beklerim şahsen. Ama o kişi anlamıyor çünkü empati kuramıyor. Kafası o kadar dağınık ki bu kişinin siz karşı cinsten birine çok yardım ediyorsunuz ama o size teşekkürü bile etmiyor, bu zorunuza gidiyor. Galiba artık ona yardım etmeyeceksiniz. Burada bir adam var. Eşini, nişanlısını ya da sevgilisini aldatıyor. Siz buna şahit olacaksınız. Delilli bir şekilde gidip söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu devirde kimsenin bir şeyine karışmak da aslında iyi değil ama artık onu öyle görmek istemiyorsunuz. İçinizde kalacak, gidip söyleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.